Merhaba arkadaşlar, İndirimli Saatler kanalımıza hoş geldiniz. Bu hafta BİM 4 Nisan 2025 Aktüel Ürünler Kataloğunu hep birlikte inceleyeceğiz. Videolarımızı beğeniyorsanız lütfen abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı ve paylaşmayı unutmayalım. Oval ayaklı organizer 49 lira. Paşabahçe dantel serisi altılı çay bardağı 149 lira. Üçlü meyve bıçağı seti 79 lira. Paşabahçe Leia serisi üçlü su bardağı 260 cc 109 lira. Çok amaçlı kapaklı kutu 15 litre 25 cm 35 cm 109 lira. Çok amaçlı ayaklı organizer 45 lira. Kapaklı leğen 10 litre adet fiyatı 99 lira. Kadın pijama altı small medium large x large bedenli adet fiyatı 169 lira. Peşkir üçlü kurulama bezi 30 cm 50 cm 39 lira 50 kuruş. Kedi taşıma çantası 33 cm 25 cm taşıma kapasitesi 7 kilogram 749 lira. Punch işlemeli bez çanta 36 cm 27 cm 179 lira. Erkek pijama altı small medium large x large bedenli 169 lira adet fiyatı. 20 santim sahan 199 lira. Kütahya porselen tekli tabak çeşitleri adet fiyatı 59 lira. Love Alice kase 215 cc 22 lira 50 kuruş. Halkalı kuplu borosilikat kupa 480 cc 149 lira. 2,5 litre kapasiteli pet su sebili 699 lira. Desenli dikdörtgen sunumluk 27 cm 16 cm 99 lira. Büyük salata tabağı 23 cm 16 cm adet fiyatı 119 lira. Love Alice kase 320 cc 24 lira 50 kuruş. 28 santim tava 249 lira. Kapaksız kızartma tenceresi 22 santim 349 lira. Kadın terlik 36-39 numara arasında bedenli 89 lira. Yastık alezi 50 santime 70 santim fermuarlı 39 lira 50 kuruş. Tyrus köpek mama kabı 39 lira. Kedi köpek tüy temizleme fırçası 219 lira. Benante altılı çay tabağı 11 santim 199 lira. İpli köpek diş fırçalama oyuncağı 189 lira. Lav kilitli saklama kabı 375 cc 65 lira. Bambu kesme tahtası 3 parça servis seti 33 cm 23 cm 149 lira. Siyah kancalı askı raylı metal sepet 169 lira. Bambu standlı ikili cam sıvı sabunluk 350 cc 199 lira. Sürgülü süzgeç 55 lira. Açılır kapaklı çöp kovası 10 litre 18 cm 24 cm adet fiyatı 65 lira. Cam sıvı sabunluk 500 cc adet fiyatı 59 lira. Paşabahçe kulplu İstanbul altılı bardak seti 155 cc 249 lira.
Lav kilitli saklama kabı 1150 cc 119 lira. Soğan patates saklama kabı 12 litre 149 lira. Tek fiyat metal mutfak gereçleri 39 lira adet fiyatı. Onlu silim askı seti 45 lira. 12'li yapışkanlı duvar baharatlığı 399 lira. Paşabahçe Leia serisi üçlü meşrubat bardağı 310 cc 119 lira. Lav derin kilitli saklama kabı 700 cc 99 lira. Örme dekoratif hasır sepet 249 lira. Sakura saksı 1.4 litre adet fiyatı 19 lira 50 kuruş. Arzum 600 watt sport sürahi blender 1750 lira. Arzum 2 hız kademeli 1000 watt Maxon mutfak robotu 3750 lira. Evcil hayvan ısırma oyuncağı 49 lira. Polo Smart saç şekillendirici 749 lira. Arzum 300 watt Starmix mikser 1290 lira. Dijitsu 32 inç HD TV 4290 lira. Katlanabilir ince teker elektrikli bisiklet 15.950 lira. 1700 watt fakir dikey buharlı ütü 1390 lira. 1500 watt Kumtel elektrikli tek gözlü ocak 750 lira. Lav kilitli saklama kabı 400 cc 69 lira. Farklı renk seçenekleriyle 7 parça çerezlik seti 249 lira. Koko paspas 40 cm 60 cm adet fiyatı 129 lira. Kedi kumu küreği 15 lira. 140 cm 140 cm masa örtüsü farklı renk seçenekleriyle 79 lira. 140 cm 220 cm masa örtüsü 129 lira. Pike kumaş eşofman altı small medium large x large adet fiyatı 219 lira. Petek kumaş erkek eşofman altı small medium large x large bedenli adet fiyatı 219 lira. Anahtarlık çeşitleri 59 lira adet fiyatı. 40-43 numara arası erkek terlik 79 lira. 41-44 numara arası erkek terlik 79 lira. Kedi tırnak makası 49 lira. 37-40 numara arası kadın terlik 79 lira. Kalın tabanlı kadın terlik 37-40 numara arası 89 lira. Tek kişilik lastikli çarşaf 100 cm 200 cm %100 pamuk 149 lira. Çift kişilik lastikli çarşaf 160 cm 200 cm %100 pamuk 189 lira. 200 cm 220 cm çift kişilik nevresim seti 449 lira. İkili yastık kılıfı 50 cm 70 cm 59 lira.
4 litre otomatik pet mama kabı 1990 lira. Evcil hayvan tüy toplayıcı 19 santim 6,5 santim 149 lira adet fiyatı. Kedi tüy tarağı 20 santim 129 lira. Katlanabilir mama kabı 350 ml 89 lira. Seramik köpek mama kabı 22 santim 249 lira. Evcil hayvan zıplayan oyun topu 4,8 santim 129 lira. Evcil hayvan top atma tabancası 49 lira. Kedi tırmalama direği 50 santim 199 lira. Kediler için balık yakalama oyunu 65 santim 139 lira. Figürlü kedi tarağı 19 santim 139 lira. Kedi figürlü fan 12 santim 159 lira. Kuru kedi maması sığır etli 1,4 kilogram 289 lira. Kedi somonlu ödül maması 60 gram 32 lira 50 kuruş. Whiskas poşet mama somonlu 85 gram 20 lira 50 kuruş. Whiskas Junior poşet mama 85 gram 20 lira 50 kuruş. Lazerli kedi oyuncağı 229 lira. Kuru mama biftekli ve sebzeli 300 gram 51 lira 50 kuruş. Etli poşet mama dörtlü paket 69 lira 50 kuruş. Rodeo çiğneme çerezi 70 gram 35 lira. 37 santime 40 santim ahşap demonte kedi evi 259 lira. Biskrok köpek ödül maması 200 gram 49 lira. Whiskas konserve biftekli 400 gram 69 lira 50 kuruş. Bizi izlediğiniz için çok teşekkürler. Abone olmayı, yorum yapmayı ve paylaşmayı unutmayalım. Hoşça kalın.